Kaldıraçtan arkadaşım.
Herkesin bildiği üzere iki gündür Soma'da katledilen yüzlerce işçi sokaklara çıkan insanlara azgınca devlet saldırmaktadır. Konakta, Basmane'de, Alsancak'ta devlet terörü her yerde uygulanmaktadır. Dün akşam yaşanılan gözaltı teröründe de bizim kaldıraç okulunda bir arkadaşımız gözaltına alınmış ve darp edilmiştir. Ve sabaha karşı bırakılmıştır. Aynı şekilde bundan iki gün önce e, Özgür Liseli iki arkadaşımız polisler tarafından işkenceye uğrayarak saatlerce e, şok ve devlet terörüne maruz kalmıştı. Ama bizler sokaktayız. Şimdi de sokaktayız. Akşam da tekrar sokaklarda olacağız. E, Soma'da yaşanan katliama karşı, devlet terörüne karşı her zaman alanlardaydık. Her zaman sokaklardaydık ve sokaklarda olmaya devam edeceğiz. İşçi katillerinden hesap sorana kadar alanları boş bırakmayacağız.
Teşekkür ediyoruz sevgili dostumuza. Şimdi halk evlerinden arkadaşımız aynı duyguları paylaşıyor diye. Evet, akşam saat yedideki eyleme çağrı yapıyor. Ezilenlerin Sosyalist Partisi'nden arkadaşlarımız aramızda. Onlar da son dönemlerde devlet şiddetine en çok maruz kalan örgütlerden biri. Ee, onun temsilcisini de davet. Ezilenlerin Sosyalist Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi Sayın Dinçer Bey.
Ben Soma'dan geliyorum. Soma'daki acı tarif edilemez bir acı. Anneler, çocuklar babalarını ve eşlerini bekliyorlar. Eşi ölmüş ve çocuklar hala orada olan aileler var. Her isim okunduğunda muazzam bir çığlık var. Bu acı tarif edilemez. Aynı zamanda orada durmak e, ve bu, buna şahit olmak da çok büyük bir acı. Şüphesiz bu acının sebeplerini de biliyoruz. Biliyorsunuz basının, basından bir sürü şey söyleniyor ama bunların çoğu yalan. üç yüz altmış tane işçi çıkarıldı oradan. Ölü bedenleriyle ve hala iki yüz elli tane işçinin orada olduğu söyleniyor. Madenin birinci katına ulaşıldı, ikinci, üçüncü, üçüncü katına ulaşılmış değil hala. Ve oksijen basıyorlar, su basıyorlar, o yangını söndürmeye çalışıyorlar. Bu sırada işçilerin, içeride olan işçilerin beden, bedenleri tutuşuyor, yanıyor. Ee, artık ceset torbalarıyla çıkarıyorlar işçileri. İşçileri çıkartmaya yine madende çalışan işçiler iniyor.
İlk kurt-, kurtar-, kurtarma esnasında aşağıya inen işçilerin bir kısmı da e, ne yazık ki yaşamını yitirdi. Şöyle hikayeler var orada, çok önemli bunlar. Aslında işçi onurunu gösteren şeyler. Oradan sağ çıkmış bir mühendis işçileri orada diye yine oraya iniyor ve o da yaşamını yitiriyor. Başka işçiler arkadaşları orada diye onlar da iniyorlar. Bir tane işçi beni kurtarmayın ben aşağı ineceğim, arkadaşım nişanlı evlenecek iki ay sonra deyip o da iniyor oraya. Böyle, böyle tarifsiz acılar var. Ama aynı zamanda işçilerin onurunu gösteren bir şey var. Öte yandan biz oradayken başbakan acılarını haykıran insanlara tokat atmaya, saldırmaya çalışıyor. Başbakanın korumaları saldırmaya çalışıyor. Bunları da gördük. Madende iki gün boyunca bekledik. Gece bütün madenin olduğu alanı gaz bulutuyla e, gaz sarıyor ve gerçekten orada durabilmek muazzam bir şey. Yani içeride e, olmanın nasıl bir şey olduğunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Cehennem gibi orası. Ama bunların tümünün şunun için yapıldığını biliyoruz. Devletin elindeyken kömür çıkmanın, çıkartmanın maliyeti kırk dört lira. Özelleştirildikten sonra on sekiz liraya düşürülüyor. Üç tane vardiya var ve hiç durmaksızın işçiler çalıştırılıyor. İşçiler aynı zamanda zorla A K P'ye üye yapılıyorlar ve A K P eylemlerine götürülüyorlar. A K P'li değilsen işe almıyor, alınmıyorsun. Aslında tam bir köleleşme alanı. En yüksek ücret bin lira. on beş yaşında, on altı yaşında çocuklar var, taşeronlar var, taşeronların taşeronları var. Sigortasız çoğu insanlar ve çalışmak zorundalar. Çalışmak zorunda oldukları için de susuyorlar. Onun için de şu anda A K P orada e, sivil polisler ve e, A K P gençliği aracılığıyla dışarıdan gelenleri oradan çıkartmaya çalışıyor. Çünkü dışarıdan gelenler aslında oranın sesini duyuyor ve ileti-, iletiyorlar. Sivil polis esnafları dolaşmış, bu dışarıdan gelenler camlarınızı kıracak diye anlatıyor. Yani şimdi bunların hepsini görünce aslında hem oradaki politik ortamı, hem oradaki yapılmak istenenleri, hem acıyı, bütün her şeyi bir arada yaşıyorsunuz. Bir taraftan her şey bastırılmaya çalışılıyor. Aslında yapabilseler şimdi madeni işçilerin üzerine yıkacaklar ve çıkaramayacaklar. Onun için burada durmak ve yaşam nöbeti tutmak çok önemli. Son işçi çıkarılana kadar, yani arkadaşlarımız o madende kalmasınlar. Onların hepsinin çıkarılmasını sağlamalıyız ve bu, bu bizim bakımımızdan muazzam bir görev. Bu görevi mutlaka yerine getirmemiz lazım. Çok önemli vicdan görevi aynı zamanda bu. Bu işçilerin ölümü şüphesiz politikaların sömürünün sonucu, özelleştirmelerin sonucu ama aynı zamanda hükümetin ve işverenlerin işçiye nasıl yaklaştığıyla ilişkili bir sorun. Kaç tane işçinin öldüğünün hiçbir önemi yok onlar bakımından. Toplamda hem işçilerin hem orada çalışan mühendislerin verdiği rakam şu: beş yüzün üzerinde işçi öldü orada. Yani beş yüzün üzerinde işçi öldü ve bunların aileleri şu an çok büyük acı çekiyor.
Bizim buradan verdiğimiz desteğin anlamı çok büyük. Kimse şöyle düşünmesin. Buraya gelmek, oturmak, onlara destek vermek boşuna değil. Mutlaka ve mutlaka Soma halkının yanında, Soma işçilerin yanında olduğumuzu göstermeliyiz. Biz sadece ve sadece bunun için buradayız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz sevgili Dinçer'e. Sevgili dostlar, dün gözaltına alınan arkadaşlarımızdan Bora Şahinkara bugün saat beş buçuk gibi serbest bırakıldı. Kendisi aramızda. Burada söylemek istedikleri var.
Merhaba. Ee, dün yaklaşık üç gün önce Soma'da e, gerçekleşen e, yüzlerce insanın ölümüne sebep olan kavramın adı e, kapitalizm. Bunu önüne koymak gerekir. Ve e, yüzlerce kişinin ölümüne sebep olan bu e, durum kapitalizm terörünün son eylemi, eylemlerinden biridir. Ve bu kapitalizm terörünü durdurmak için elimizden ne, gele- ne gerekiyorsa, elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. E, ve e, kapitalizm terörünü, kapitalizmi, devletin koruduğunu, e, kimlerin koruduğunu, kimlerin yeniden ürettiğini her gün ve her gün e, biliyoruz, farkındayız. Onların her zaman yanı, e, karşısında olacağız. E,
Teşekkür ediyoruz sevgili Bora'ya da. Sevgili dostlar, bize destek veren dünden bu yana Sokak Sanatları Atölyesi, Edebiyat Fakültesi oyuncuları, kolektifler, Sosyalist Gençlik Derneği, Liseli Öğrenci Birliği, Liseli Umut, Özgür Lise, e, bizimle şu anda burada olamayan ama yüreğini hissettiğimiz tüm dostlara, ismini sayamadığımız kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyoruz. Dün bizimle birlikte Bora'nın gözaltısına karşı çıkan İstanbul'dan tiyatrocu arkadaşlarımıza, tiyatro platformuna çok teşekkür ediyoruz. E, baskılar, gözaltılar bizleri yıldıramayacak. Soma'nın hesabını sormak için her gün sokakta olacağız. O beş yüz tane işçiyi göçük altında bırakmamak için her yeni gün çoğalarak burada olacağız. Yaşam nöbetine devam edeceğiz. Basın açıklamamız bir saatlik oturma eylemimizle birlikte burada sona ermiştir. Oturma eylemine devam edecek arkadaşlarımız var. Kendileriyle birlikte olacağımıza söz veriyoruz. Soma'nın hesabını mutlaka soracağız dostlar. Sağ olun.